Calculus bir finalde çıkabilecek sorular kırk. Bu videomuzda Calculus bir dersinden final sınavlarında karşımıza gelebilecek İngilizce bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım. Taraflara çok takılmayın. By using the mean value theorem, show that for any numbers a and b, the inequality mutlak değer içinde sin kare b eksi sin kare a küçük eşittir mutlak değer içinde b eksi a is true. Bizden bir eşitsizliğin doğru olduğunu mean value teoremi kullanarak herhangi bir A B değeri için mean value teoremi kullanarak ispatlamamız istenmiş. Böyle bir soruyla karşılaştığımızda ilk iş mean value teoremin ne olduğunu bir yazalım ki nasıl hareket edebileceğimiz konusunda o bize bir fikir versin. Mean value teorem şudur. Bir fx fonksiyonu fx ne olduğu çok önemli değil. Eğer A B kapalı aralığında aralığında sürekli bu aralığın açık halinde A B açık aralığında türevlenebilir ise nebilir aralığında türevlenebilir ise bu iki şart sağlanırsa bu fonksiyonun ortalama değeri bu fonksiyonun ortalama değeri nedir? Bu aralığın uç noktalarını götürüp fonksiyona koyup çıkartıyoruz. F B eksi F A bölü B eksi A. Bu B'yi götürdük fonksiyona koyduk. Eksi dedik A'yı koyduk. Bölü B eksi A. Bu fonksiyonun ortalama değeridir bu aralıktaki. Eşit olur mutlaka F'in türevi C'ye. Bu C fonksiyonun türevine mutlaka eşit olur ama bu C bu aralığın içinde olacak. C eleman A B olur. Yani bir fonksiyon bir kapalı aralıkta sürekli onun açık halinde türevlenebilir ise o fonksiyonun türevinde o aralıktan bir sayı konulduğunda çıkan değer mutlaka ortalama değere eşit olur. En az bir tane C vardır bunu sağlayan. Her değer için demiyoruz. Bu aralığın içinden en az bir tane C değeri vardır ki bu ortalama değere eşit olsun. En az bir tane. Bu iki şart sağlandığında vardır. Mean value teorem budur. Şimdi mean value teoremin böyle bir şey olduğunu bilen bir kişi bu soruyu çözerken mean value teoremi nasıl kullanır? Şimdi bu ifade ve bu ifadeye bir baktığında yani şu mutlak değerli ifadeyi sol tarafa bölü olarak bir alalım. Sin kare b eksi sin kare a mutlak değer içinde bölü buradaki mutlak değer b eksi a.
Her iki tarafı mutlak değer b eksi a'ya böldüm. Mutlak değer b eksi a pozitif bir şey olacağı için bu, e, eşitsizlikte herhangi bir yön değiştirme olmaz. Bu ifade küçük eşit bir olur. Tamam. Şimdi bu ifadeyle bu ifade arasındaki bir ilişki kurup fx fonksiyonu belirlememiz lazım. Fx fonksiyonunun ne belirlendiği gözüküyor zaten. Veya ne belirleyeceğimiz. Fx fonksiyonu sin kare x olarak alacağız. Sin kare x'te biz b koyarsak sin kare b çıkar. A koyarsak sin kare a çıkar. Fx eşittir sin kare x fonksiyonu. Bir de A B kapalı aralığı alacağız. Fx fonksiyonu sin kare x fonksiyonu bütün reel sayılarda süreklidir. Şimdi mean value teoremi sağladığını söylemeye başlıyoruz. Fx eşittir sin kare x. Şimdi bunları buradan biz gördük. Sin kare x almalıyız. Buradaki A B'yi de kapalı bir aralık olarak düşünmeliyiz. Herhangi bir A B. Fx sin kare x, İngilizce çözelim gerisini. Is continuous everywhere. Sinli fonksiyonlar tanımsız çıkmazlar. Kes paydada olmadıkları sürece böyle sin, cos onların birbirleriyle toplama çıkarma halleri her yerde süreklidir. Is continuous everywhere. So it is continuous A B kapalı aralığı içinde. Bunu bir söyledik. Sonra devamında fx eşittir sin kare x. Trigonometrik fonksiyonlar her yerde süreklenebilirdir. Yine sin, cos toplama çıkarma durumundakiler. Is differentiable everywhere. Her yerde türevlenebilirdir bu. So it is differentiable A B açık aralığı. Buraya da not düşüyoruz. For any A and B. Herhangi A B aralığı seçebiliriz o yüzden. Fx sin kare x'in her yerde sürekli ve türevlenebilir olmasından ötürü. Şimdi bu ilk cümleyi söylemiş olduk. Şimdi buna doğru ilerleyeceğiz. Şimdi nasıl ilerleyeceğimize gelelim. Ortalama değer teoremini yazmaya başlıyoruz. F B eksi F A F B eksi F A bölü B eksi A eşittir F türev C olmalıdır. C elemanıdır. A B. Bunu söyledik ve uygulamaya başlıyoruz. F B götürüp buna B koyduk. Sin kare B eksi A koyduk. Sin kare A. Daha ortada mutlak değer yok. Mutlak değer ilerleyen işlemlerde ulaşacağız demek ki bir şekilde. Aşağıda da B eksi A var. Küçük eşittir f'in türevine ihtiyacımız var şimdi. Bunun bir türevini alalım. Bunun türevi üst başa geçer üst biraz alırla başlayacak. iki sin x çarpı sonra içerisinin türevi sin x'in türevi cos x. Bunun türevini alırken sin x'in parantez karesi olduğunu farkında olmalıyız. Üst başa geçer üst biraz alır, sonra çarpı içerisinin türevi. Bu şekilde türevi aldık. Buradan sonra da şunu görmemiz lazım. iki sin x çarpı cos x bu sin iki x'in açılımı. Buna dönmek niçin önemli? Bu haldeyken bunun hangi aralıkta hareket ettiğini söyleyemeyiz ama buna döndüğümüzde söyleyebiliriz. Sin iki x oldu. Buna götürüp c'yi koyalım. F türev c eşittir sin iki c yazalım buraya. C eleman A B şeklinde. Şimdi kritik noktaya geliyoruz. Sin iki c hangi aralıkta değerler alır? Bütün sinüs fonksiyonları eksi bir ile bir arasında değerler alır. Sin iki c bir ile eksi bir arasında olmak zorundadır. Bunu mutlak değer içine atarsak, soruda mutlak değerli ifade var, ona gitmek için yapıyorum bunu. Mutlak değer sin iki c ise eksiler artıya dönüşeceği için bir ile sıfır arasına getirir. Sadede gelecek olursak mutlak değer sin iki c küçük eşittir birdir. Şimdi her iki tarafın mutlak değerini alalım burada. Bu ifadedeydik biz. Alıyoruz her iki tarafın da mutlak değerini. Sin kare b eksi sin kare a bölü aşağıda da mutlak değer aldık. B eksi a küçük eşittir sin iki c. Şimdi buradaki sin iki c'nin biz ne olduğunu biliyoruz. Küçük eşit bir olduğunu biliyoruz. Sin iki c bire eşit ve küçükse bu ifade de sin iki c'ye küçük ve eşitse şunu üçlü bir eşitlik olarak yazalım. Şu tarafını şunu getirdim koydum varsayalım.
O zaman bu ifade de birden küçük ve eşit olur. Ortadaki sin iki c mutlak değer içinde ortadan kalkıyor artık. Sin kare b eksi sin kare a bölü mutlak değer b eksi a küçük eşittir bir oldu. B eksi a'yı çarpım olarak her iki tarafı b eksi a ile mutlak değeriyle çarptığımızı varsayalım. Sin kare b eksi sin kare a küçük eşittir mutlak değer b eksi a. Ve bizden göstermemizi istediği ifadeye böylece ulaşmış olduk. En yukarıya dönüp bir onu görüp öyle bitirelim. Bizden sin kare b eksi sin kare a'nın mutlak değerinin b eksi a'nın mutlak değerinden küçük olduğunu göstermemizi istiyordu. Biz ne yaptık? Bir tane fx fonksiyonu tanımladık. Sin kare x. Buna b, bu fonksiyonun her yerde sürekli olduğunu, dolayısıyla A B aralığında sürekli olduğunu, bu fonksiyonun her yerde türevli olduğunu, dolayısıyla A B'nin açık halinde türevli olduğunu söyledik. Sonra mean value teoremi uygulamaya başladık bunda. B koyduk, A koyduk, bu ifadelere ulaştık. Sonra türevi aldık. Türevinde bir C koyduk. Onun alabileceği değer aralığını belirledik ve buradan işlemlerle bize sormuş olduğu ifadeye ulaşmış olduk. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.